Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu bölümümüzde arkadaşlar bir soru cevap yapıyoruz. Çok uzun süredir soru cevap etkinliği yapmıyorduk arkadaşlar. Ee, yorumlardan gelen istekler üzerine ben de bir soru cevap yapmak isteği duydum. Facebook'ta bir durum paylaştım arkadaşlar. Onun altına gelen yorumlardan aklımızda ne istediğini seçeceğiz arkadaşlar. Böyle on on beş tane yorum değil, daha fazla yorum yapmak istiyorum. Bu bölüm bir on beş yirmi dakika arasında olabilir. Çok geniş çaplı e, aynı sorulan sorular var arkadaşlar. Onlarla ilgili kısa bir konuşma yapayım başlangıçta arkadaşlar. E, yeni tanıyacak, yeni tanıyan arkadaşlar için ismim Harun, soyadım Kılıç arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dört yılında Osmaniye'de doğdum. Adana'nın eskiden ilçesiydi, şu an il. Osmaniye küçük bir il arkadaşlar. İlk e, okulun birinci ve ikinci kısmını Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta, daha sonraki ilkokul, ortaokul ve lise öğrenimimi Osmaniye'de gerçekleştirdim. Üniversiteyi de Kayseri'de Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda Beden Eğitimi ve Spor e, öğretmenliğini bitirdim arkadaşlar. Şu an işsizim, atama bekliyorum. E, sınava çalışıyorum boş zamanlarımda. İşte kanalla ilgileniyorum, spora gidiyorum, yani spor yapıyorum. O şekilde geçiyorum arkadaşlar zamanlarımı. E, annem babam yaşıyor, sağlar ve ikisi de e, yani ayrı değiller. Üç kardeşiz, daha doğrusu dörttük fakat e, çok e, zaman önce, bayağı bir zaman önce bir tane abim vardı. Onunla ilgili de soru görmüştüm sanırsam, vefat etti. Ama şu an üç kardeşiz. Öyle yani, başka da bir şey düşünüyorum şimdi. Zaten görüyorsunuz resmi olduğumu. Evet, şimdi birinci soru diye şunu alıyorum. En sevdiğim bilgisayar oyunu nedir? Ben bilgisayar oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Bilgisayar oyunu olaraktan da şu an C S oynuyorum sadece. Bir ara The Forest'u çok sevmiştim. Yani şimdiye kadar oynadığım en güzel oyun ne derseniz The Forest arkadaşlar. Onu da oynadım, bitirdim. Şimdi diyeceksiniz ki ya The Forest oynadım, bitirdin, C S G O oynuyorsun. Neden videosunu çekmiyorsun? Bu ay sonu arkadaşlar uzun zamandır yaptığım birikimin sonucunda artık ufak ufak biriktirmeye başladım. Bayağıdır bilgisayar için para biriktiriyorum. İnşallah bu ay sonunda iyi bir tane bilgisayar toplayıp arkadaşlar bilgisayar oyunları da ufak ufak atmaya çalışacağım. O tamamen bilgisayarla alakalı arkadaşlar. Kayıt e, sıkıntı oluyordu. YouTube'a başlamak nereden aklına gel demiş, seviliyorsun demiş Onur Helvacı. İlk soruyu soran Doğukan e, Konukçu arkadaşlar. Onurhan, Onur Helvacı kardeşim arkadaşlar, e, YouTube YouTube'a başlamak nereden geldi? Bu genel bir soru, buna söyleyeyim. Daha öncesinde Clash of Clans oynadım. Çok uzun zamandır Clash of Clans oynadım ve e, Clash of Clans oynarken dedim ki YouTuber'ları izliyordum. Ben de bunlar gibi video yapabilirim. Ben de iyi videolar yapabilirim diyerekten YouTube'a başladım. O şekilde arkadaşlar o zamandan bu zamana gelen bir serüven. E, YouTube'a nereden aklına geldi buna cevaplamıştık. Clash Royale'de bir kart olsun hangi kart olmak isterdin demiş Barış Arslan. Sence neye benziyorum? <laughs> Büyücü. Büyücü çok seviyorum ben. Clash of Clans'ta ve Clash Royale'de seviyorum fakat çok kullanıyor muyum? Hayır. Ama seviyorum. <laughs> YouTube'a nasıl gelişiriz Cansın demiş Yusuf Turan. Arkadaşlar ben YouTube'da kendi sistemimi söyleyeyim. Ben YouTube'da neleri izlemekten hoşlanıyorum, neleri e, yapmaktan hoşlanıyorum, bunu kendim soruyorum. Ben YouTube'da Clash Royale'de oyun oynanan videoları izlemekten hoşlanıyorum. Ben e, konsept videoları vesaire videolarını sevmiyorum ve hiçbir kimse, kimseden de izlemiyorum. Sadece oynanış videoları, oyun videolarını küçük büyük fark etmez, takipçisi az çok fark etmez.
Onların videolarını izliyorum. E ben bu orada olup da bunları seviyorsam kanalımda bunları barındırıyorum. Ben sevdiğim şeyleri izliyorsam ve bu sevdiğim şeyleri de kendi kanalımda uyguluyorum. E, kendi sevdiğim şeyi yaptığım için de güzel içerikler ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Yaptığım şeyi de özverili yaptığım için insanlar da benim gibi düşünen insanlar da benim kanalımda ya da sizin gibi düşünen insanlar sizin kanalınızda, yani nasıl bir video ya da nasıl şeyler seviyor ve izliyor, izleniyorsanız. Yani şöyle düşünmeyin arkadaşlar, salt izlenme üzerinden düşünmeyin. Ben neleri seviyorum, sevdiğiniz şeyler üzerinden giderseniz zaten insanlar sevdiğiniz şeyi özverili yaptığını göreceği için sizin sevdiğiniz şeylerle başkaları da aynı şeyi seviyorsa ortak bir paydada buluşup kendinize büyük bir topluluk oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun adı bir topluluk, yani kanal sahibi aslında böyle bir mantığı yok. Bir topluluk oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ya ben böyle bir oyun, oyuncu profilinde hani mükemmel bir oyuncu değilim belki ama benim amacım sadece Clash Royale'de oyun oynayıp e, oyun oynayanları izlemek arkadaşlar. Bu şekilde bir kanal oluşturdum ben kendimde. Mesela bu çok geniş olduğu için e, geniş e, yorumladım. Sevgilinin adı ne? Nereli? Kaç yıldır berabersiniz? Sevgilimin adı Sinem arkadaşlar. Nereli? O da buralı ama aslen ee, Antepli sanırsam. Antepli. Yanlış hatır. Evet, yanlış söyleyebilirim. E, aslen Antepli olması lazım. Biraz karışık o da benim gibi. <clears throat> yedi yıldır beraberiz arkadaşlar. Tabi arada ayrılıklar, barışmalar vesaire oldu ama yedi yıldır beraberiz. İnşallah sonumuzda mutlu biter. Bayağı uzun zaman oldu ya. Başka da kimse hatırlamıyorum ya eskiye bakarak. Sevgilisine burada şey yapıyor. Yağ çekiyor ama öyle arkadaşlar ya vallahi hani güzel ya, çok mutluyum. Allah ayırmasın inşallah. <clears throat> Lisede yaptığın en çılgın şey, vallahi bunu hatırlamıyorum ya. Oturup da üstüne hiç düşünmedim ya, yaptığım en çılgın şey nedir diye. Ve okuldan kaçmalar falandır ya en çılgın. Ee, Ali Eren bunu Hüda, Hüdayi Çelebi sormuş. Ali Eren Yıldırım demiş ki abi en çok ne zaman Clash Royale oynuyor, oynarken oyundan zevk alıyordun? Yani ilk başladığında mı yoksa şimdi mi? Şimdi daha çok zevk alıyorum. İlk başladığımda çok salakça oynuyordum. Gelişemiyordum, yükselemedim ama şimdi birazcık da oyuna hakimim. Oyunun oynanış kısmına vesaire hakimim. Hani yükselemiyorsam da neden yükselemediğimi biliyorum en azından. Ya da yükseliyorsam neden yükseldiğimi biliyorum. Yani oyuna genel olaraktan hakimim şu an. Onu söyleyebilirim. Ee, niye Clash Royale oynuyorsun? Milyonlarca oyun varken demiş. Ben arkadaşlar bilgisayar çocuğu değilim. Ben e, bilgisayarla maddi durumumuzdan dolayı çok geç yaşta, yani çok geç yaşta, yani yirmi yaşında falan bilgisayarla tanıştım. Ee, daha öncesinde bir telefonum vardı ve sürekli mobil oyunlar oynuyordum. Mobil oyunlar oynadığım için sürekli mobil oyun oynaya oynaya alışkanlık oldu arkadaşlar. Ee, sadece mobil oynuyorum. Yani ben bilgisayar oyun repertuarım çok dardır arkadaşlar. Çok azdır. Hani gerçekten bilgisayar oyunu. O yüzden mobil oyun yani. Mobil oyunda Clash of Clans vardı. Daha sonra Clash Royale, bakalım bundan sonra Clash Royale'e devam ediyoruz. Ee, Emir Bozar sormuş bunu bu arada. Kutay Ersöz demiş ki C S G O çekecek misin? Bir de ismini söylersen sevinirim demiş Kutay Ersöz. C S G O dediğin gibi ilerleyen zamanlar çekmeyi düşünüyorum. Yaşadığın en utanç verici an demiş Ozan Nazım Küçük Yavuz. Valla e, lisedeyken basket oynarken e, pantolon yırtmıştım sanırsam o. Hamit Yeni demiş ki en sevdiğin oyuncu futbolcu olarak Alex'i. Ben en çok Alex'i seviyorum ya. Fenerbahçeliyim zaten, e, takım sorusu gelirse onu pas geçeceğim, onu da söyleyeyim. Azerbaycan'a gelmeyi düşünüyor musun? Valla çok istiyorum. Ulvi Selilzade mi? Nasıl okunuyor valla bilmiyorum arkadaşlar, kızmayın bana. Azerbaycan geldiği için valla çok istiyorum Bakü'ye, başkente gelmeyi çok istiyorum. Ee, bir Türk vatanına gitmeyi ama inşallah bir gün nasip olur. Ali Eren Barça, Wolf Team'e başlamayı düşünüyor musun abi, selam. Valla lisedeyken oynuyordum bir ara. Şu an kardeşim deli gibi Wolf Team oynuyor. Ben artık sarmıyor beni Wolf Team, hiç oynamıyorum. E, Mert Ünver demiş ki mobil oyunlar mı yoksa bilgisayar oyunları mı demiş. Valla arkadaşlar ben dediğim gibi bilgisayar oyunlarında çok çakmadığım için benim için mobil oyunlar daha iyi. Şöyle geçelim bakalım. Küçükken hangi oyun oynamayı çok isterdin? Küçükken bilgisayar oyunlarından böyle G T A'yı, o zamanlar G T A Vice City vardı. Counter Strike'ı çok özenirdim ya. Böyle internet kafelerde gördüm, internet kafelere gidemezdim falan böyle. Çok isterdim. Görkem Bulut konuşmuş bunu. E, demiş ki Berkant Alen, bir ülkeye gidip orada yaşamak isteseydin hangisi olurdu? Türkiye hariç demiş. Amerika'yı merak ediyorum. İster, gitmek isterdim. Hakkımda ne düşünüyorsun? Hakkımda ne düşünüyorsan Allah sana katını versin demiş. Ee, az değil mi abi, biraz daha çıkman lazım. Olsun, haklısın, sorun değil. Onu da Harun <laughs> okumayacağım. Harbiden lan okumadım ha. Abdurrahman abi lütfen. Kendisi Masum Etme kanalının sahibi arkadaşlar. Abdurrahman abi on numara beş yıldız adamsın abi. Harbiden ciddi söylüyorum. Ee, seviyorum seni. Ee, yaptığım videolar olsun vesaire olsun. Ee, karakterin olsun. Harbiden ben Kemal abi çok seviyorum. İnşallah o da beni seviyordur. Ee, inşallah da hiçbir yanlışım olmamıştır. O şekilde abim gibi görüyorum. İnşallah Maraş'a yolum düşerse ki ailemizin bir kısmı Maraş'ta. Geleceğim abi yanına. Evet. Bilgisayarım uçuşa geçti. Ee, Clash Royale'de nasıl kupa yükseltilir, nasıl savaş kazanır? Valla Clash Royale ile ilgili kanalımda arkadaşlar burada özel sorulara da ee, çok önem veriyorum. Sıtkı Sarıçiçek sormuş. Ee, Emirhan demiş ki lan oğlum dur kasma, bak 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 kastı, gördünüz mü? Bakın orada kaldı. Heh. Emirhan e, Kılıç demiş ki YouTube'a ne istekle başladın dediğin gibi bunu zaten cevaplamıştım. Bu oyun sayesinde belli e, Uğur Bozkurt demiş ki bu oyun sayesinde belli bir çevren oldu abi ve kanalında buna büyük etken. Senin için biz takipçilerden ibaret miyiz yoksa bizi anım, bir şey anımsatıyor muyuz sana? Bir gün oldu da Clash Royale'ı bırakırsan kanala ne tarz videolara devam edeceksin? Teşekkürler demiş Uğur'cum. Vallahi arkadaşlar ben kanalımda her zaman bildiğiniz gibi takipçiler demeyeyim de izleyen insanlarla arkadaşlar sürekli kontak halinde olmayı, sürekli iletişim halinde olmayı, yorumlarını sürekli okurum, yorumlarına sürekli karşılık veririm. Ben arkadaşlar herkesin düşüncesini çok e, önemserim. Yani videonun izlenmesi evet önemli benim için, fakat izleyen kitle ne kadar izlemiş, izleyen kişilerin geri dönüşü nasıl, videodan hoşlanmışlar mı, videoda nasıl bir e, şey bırakmış, tat bırakmış videonlarda, bunlar benim için çok önemli. O yüzden herkes birey birebir e, bir kişi olaraktan benim için değerli. Yani herhangi mesela şöyle söyleyeyim, videom üç bin beğeni alsın, on tane dislike alsın ve videomda arkadaşlar dokuz yüz tane çok güzel böyle yorum olsun. Bir kişi videomla alakalı çok kötü bir yorum yapsın arkadaşlar, ben onu kafaya takıyorum. Yani hakaret anlamında değil, kötü yorum olarak takınca yani nerede yanlış yapmışım diyorum. Yani dokuz yüzün yanında bile önemseyebiliyorum. Yani dediğim gibi benim için herkes birebir gerçekten önemli.
Hayatında en çok korktuğun an, bunu söyleyeyim. Ali Haydar Yalçın sormuş. Şu arkadaşımız lan yanlış seçtim. Ee, küçükken arkadaşlar sekiz yaşlarındayken, oğlum bura niye seçili kaldı ya? sekiz yaşlarındayken arkadaşlar bizim evimiz küçük bir evdi. İşte e, altı boş mu diyeyim, böyle mağaza gibi diyeyim. Üst tarafında kalıyoruz. Tahta bir evdi. Göçmen ev diye geçiyor. Şimdi biz odadan çıktım. Işık mışık yok zaten. Hak getire. Gittim arkadaşlar bir çöğdürdüm, bir tuvaletimi yaptım. Şeydim yani. Geliyordum abi, gelirken tam odaya gireceğim, kapıyı itiyorum. Baba kafasını çevirir ve tada. Merdivenin başında yani yedi yaşında bir çocuk boylarında maymuna benzer bir şey, kuyruğu kafasına kadar gelmiş, bana bir dönmez mi? O an Harun dönüşüyor ve flash olur. İçeriye kaç saniyede girdim hızlıca bilmiyorum. Kapının arkasına kapatıp böyle duruyorum. En çok korktuğum an oydu. Hala onun ne olduğunu <laughs> bilmiyorum yani. Hiç toplu kavga ettim mi demiş Emirhan Ersoy. Yok ya, etmedim sanırsam ya. Clash Royale alakalı soruları so- e, pas geçiyorum arkadaşlar. Nurlan Çerus Şukov mu? Şurukov mu? Yanlış okuyorsam kusura bakma kardeşim. Çok sempatik, eğlenceli, güzel bir YouTuber'sın. Başarının devamını dilerim. Abi Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan'a çok selam. Gerçekten Azerbaycan'a çok güzel mesajlar. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah dediğim gibi bir gün Azerbaycan'a gidersem Azerbaycan vlog yapmayı istiyorum. Azerbaycan'da kardeşlerimizle görüşmek istiyorum. Can Azerbaycan diyorum ben, Azerbay- Azerbaycan Türk'ü kardeşlerim her zaman. Sorum demiş ki ne zamana kadar YouTube'da olmayı düşünüyorsun? Bir soru daha. Sence Clash of Clans sonu geldi mi? Ben arkadaşlar siz izlediğiniz zaman, yani beni izleyen insanlar olduğu zaman, beni seven insanlar olduğu müddetçe YouTube'da kalmayı istiyorum. Clash of Clans'ın sonu bence geldi. Benim yüz altmış level bir Clash of Clans hesabım var. Çok iyi bir Clash of Clans hesabım var. Ben yıl üç buçuk sene Clash of Clans hardcore bir şekilde oynadım. Çok yüksek bir şekilde oynadım. Fakat artık Clash of Clans'ın sonunun geldiğini düşünüyorum. Ben zevk almıyorum şahsen. Clash Royale'den daha fazla zevk alıyorum. Emir Talha Kurt demiş ki YouTube olmasa ne yapmak isterdin demiş. YouTube olmasa beden eğitimi öğretmeni zaten yapmak istiyorum. Ona devam ederdim. Daha çok asılırdım. Clash Royale, Valkyrie. Mustafa Ersarı demiş ki oyunun ilk başlarında videosunu çeken bir sürü YouTuber var, vardı fakat çoğu vazgeçti. Sen de hiç vazgeçmeyi düşündün mü abi, seviliyorsun. Ben hiç vazgeçmedim çünkü Clash Royale sürekli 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 beni yukarıya taşıyan bir şeydi. Clash Royale YouTube'da şu an var olmanı sağlayan oyun arkadaşlar. Hani bu kitle yakalamdaki oyun Clash Royale'di. Hani insanlar önem göstermedi. Devam etse belki onların videoları da izlenirdi. Fakat ben gerçekten çok önem verdim. Yani günde üç dört video attığım zamanlar bile oluyordu. Bir öyle yani. YouTuber olmaktan Kaan Tüzün demiş ki YouTuber olmaktan memnun musun demiş. Kimin olmaz ki salak ayda sekiz bin kazı. Ohohoho. Evet, videonun güzel bir clickbait başlığı çıktı. Ayda sekiz bin T L mi kazanıyorum? Arkadaşlar yemin ediyorum ayda sekiz bin T L imkanı yok yani, bu rakamın yanına ben şu an bu izlenmelerle bu şekilde asla varamam.
Sana sormadım kardeş, para anlamında sormadım ben demiş. Valla YouTuber olmaktan ben her anlamda şu an çok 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 memnunum. Yani hayatımın birçok bölümünü alsa da ben YouTuber olmaktan çok memnunum. Yorum e, yanıtını sil kardeş demiş. E, ayda sekiz bin mi? sekiz bin almaz demiş. Güzel kafa kardeş. Max bin beş yüz alıyordur. Valla bu arkadaş gene hani azaltmış ama yani arkadaşlar YouTuber'lık gerçekten bak inanmıyorsunuz, inanmayacaksınız ama para çok getiren bir işte. Tam para getiren bir iş ama yani şöyle söyleyeyim, ben yirmi iki yaşındayım. Çalışmıyorum hiçbir yerde. Ailemden para almıyorum. Benim aylık internet faturam, hani YouTube'a video yüklemek için bir internet faturam var. Bir iletişim için telefon faturam var. Aylık bir yeşil taşım var. Aylık aldığım bir sürü ekipmanım var. Yani benim şu an kayıt sistemim arkadaşlar yani bin küsür liraya geçiyor. Yani benim oyun kaydı sistemim bin küsür liraya geçiyor. Yani bunların hepsi arkadaşlar para ve ailemden de bunların için para almıyorum. Yani aldığımız paralar buralara gidiyor yani. Onu söyleyeyim. Yani öyle söyleyeyim ben. Yani kanaldan <laughs> sekiz bin keşke. Keşke. Ah be. Ah ah Kaan şey Özgürcüm. Keşke. Keşke sekiz bin kazansak. Bak içim oturdu. Uğur, Ömer Uğuz demiş ki Rozetme neden banlandı? Supercell Bey'in gerçekten çok ayıp ettiği bir nokta. Onun peşini bırakmayacağız. Ee, Mehmet Can Güç demiş ki abi YouTube'u bırakmayı düşündüm. Hayır düşünmedim. En sevdiğin YouTuber kim, sevgilim varmış. Emir Özer, evet sevgilim var. En sevdiğim YouTuber. Türk olaraktan arkadaşlarım falan ayrı tutuyorum. Nick at Night'ı çok seviyorum. Ee, Kaan demiş ki kardeşinin sevmediği hareketler ne? O hareketleri kardeşine uygula bir de demiş. Yani onu yapmayayım da oyun oynarken böyle uğraşılmasını hiç sevmiyor ve markete gönderilmekten nefret ediyor. Ben de sürekli oyun oynarken onunla uğraşıyorum. Sinir ediyorum. Berat Fırat demiş ilk görüşte aşka inanıyor musun? Valla ben ilk görüşte aşk aşık olmadım ama aşka inanıyorum. Yani aşk, aşk vardır ya. Emre Arman demiş ki adın ne Harun abi demiş. Ee, Can Nevzat demiş ki hangi YouTuber'la video çekmek isterdin demiş. Hmm, dediğim gibi Nick at Night ile çekmek isterdim ya. YouTube'a ne için başladın dediğim gibi e, Berat Yusuf Türkan Clash of Clans videoları çekerim iyi olur diye düşündüm. Ee, Enes Ray demiş ki videonun başlığını Clash Royale bırakıyor muyum yap demiş. Güzel. Bu da güzel bir clickbait. Ee, Batuhan Güç demiş ki Clash Royale'i YouTube kanalından önce oynuyor muydum? Yani Clash Royale on altı Şubat'ta başladım. Videosunu on yedi Şubat'ta çekmeye başladım. Hemen hemen e, eş zamanda başladım. Mert G S demiş ki hangi YouTuber'ı kıskandın? Valla ben YouTuber kıskanmıyorum arkadaşlar. Yani İmrendiğiniz YouTuber olabilir ama yani. Eray At Atasoy demiş ki şu anlık YouTube'daki idolün kim? Y T Eray ile oynuyoruz. dört K reklam da yapayım demiş. Ee, Eray, Eray'ın kanalına bakabilirsiniz. Eray ile oynuyoruzmuş. YouTube'da idolün kim? Valla Türk olaraktan demeyeyim de yabancı olarak dediğim gibi Nick at Night arkadaşlar. Hani onu da söyleyeyim. Eray Çift demiş ki vlog türü veya Royale dışında video gelecek mi? Vlog türü bilmiyorum da Royale dışında videolar hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için de e, bir e, kasa toplamaya çalışıyorum. Batuhan Güç demiş ki YouTube'daki hedefin ne? Yani YouTube'da ya ben şu anki halimden memnunum ya. Gerçekten hani benim YouTube bu seviyede giderse ben hani baştan dediğim gibi buraları bile düşünmeyen bir insanken hani şu anki elimdeki şey yetinmeyip daha fazlasını demek yani daha fazlasını tabii ki insan ister arkadaşlar. Aç gözlü.
Ne derseniz hani beş yüz bin şu anki tek hedefim, yani tek hedefim değil mi? Düşündüğüm rakam beş yüz bin e, takipçi ulaşıp güzel izlenmeler kazanmak. O şekilde yani arkadaşlar, başka da bir düşünüyorum ama şu anki halimden çok çok memnunum. Nurullah Ayaş demiş ki bir film artisti olmak isteydin kime benzemek isterdin, zaten yakışıklısın ama <laughs> biri var mı kafanda demiş. Sağ ol kardeşim, hiç alakamız yok ama bu Çağatay Ulusoy olabilirdi yani. Hiç alakamız yok tabii ki yani, tamam vurmayın ama olmak isterdim yani. Burada arkadaş ucunu açık bırakmış. Ee, İbrahim Bilginç demiş ki ateşte yanarak ölmeyi mi donarak ölmeyi mi demiş. Valla donarak ölmeyi, ateş çok. En sevdiğiniz dizi demiyorum Gökmen kardeşim. Aşağılara inelim birazcık ya şöyle. YouTube'la alakalı hep sorular gelmiş. Furkan demiş ki Clash Royale harici en sevdiğin YouTube kanalı nedir demiş. Valla Orkun Işıtmak izliyorum. Ee, Ruhi Çenet'i izliyorum. Murat abi G F'yi izliyorum. O tarz kanalları izliyorum ya. Berk Ören demiş ki Harun'a sor baby'si abi evlenmeyi düşünüyor musun? Evet düşünüyorum. Artık yaşımın geldiğini düşünüyorum aslında. Evlenince YouTube bırakacak mısın? Tabii ki de hayır. Ee, Furkan İyem demiş ki clickbait yapan kanallar hakkında neler düşünüyorsun? Valla clickbait arkadaşlar bizim Türkiye'de çok ilginç. Clash Royale olarak düşünüyorum. Yabancı kanallarda clickbait yapan adamlar hani gene en azından Clash Royale ile alakalı, Clash Royale oynayan, Clash Royale'le böyle gün gene en azından Clash Royale oynanışla alakalı kanalında, kanalda video bulunanlar. Bizim Türklerde arkadaşlar adam kanalında Clash Royale oynanışla alakalı gram video yok ama sürekli Clash Royale ile alakalı şu oldu, bu oldu, şu gelecek, bu gelecek, tının lan kardeşim sana ne ki o zaman? Yani Clash Royale ile alakalı bu kadar bilgi ediniyorsun ama Clash Royale oynamıyorsun. O zaman sana ne yani, değil mi? Hani bu bana çok ilginç geliyor ve çok absürt geliyor. Hani burada kimseye sallamıyorum ama ben yani bu bir konudan rahatsızım ve rahatsız olduğum şeyleri rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yani Clash Royale oynamayan bir insanın kanalında Clash Royale videoları, oynanış videoları bulunan bir insanın bence Clash Royale videosu çekmesi çok saçma. Ülkemizde maalesef çok fazla sırf izlensin diye yapılan videolar benim için komik ve bence küçük düşürücü bir şey ya. Hani sırf izlenme için o duruma düşmeyelim inşallah. En çok e, Ömer Eren Acar demiş ki en çok sevdiğin yemek ve en çok sevdiğim futbolcu kim? Futbolcu söylemiştim. En sevdiğim yemek İman Bayıldı'yı çok sevdim. Patlıcan yemeklerini severim. Kızartmayı severim. <clears throat> Pardon. O şekilde. Sonlara doğru gidelim. Bir de sondan başa doğru bir sondan birazcık bakalım arkadaşlar. Oyuna bir kat getirmek hakkında Clash Royale, bunu geçelim. Samet C R demiş. C R demiş. Ahmet Kürşat Uysal demiş ki Konya'da Real'e gelecek misin? Sanırsam Real'e gitmiştim de bir daha Konya'ya geleceğim. Haziran ayı gibi Konya'ya geleceğim arkadaşlar. İnşallah bir mani olmazsa. Ee, oruç tutuyorum demiş. Şu an tutmuyorum ama normal Ramazan ayında e, elimden geldiği kadar tutuyorum Fırat diyeceğim. Yani tutuyorum çok şükür. Ee, yaşımı söyledim. Nereli olduğumu. Aslen Kayseriliyim ama doğma büyüme Osmaniyeliyim arkadaşlar. Aslen Kayseri, doğma büyüme Osmaniye. İbrahim Emre Aşkaroğlu kendi yaşadığın şehir dışında nerelerde bulunduğunu cevaplar mısın? Ankara'da bulundum. Kayseri'de bulundum. Karabük'te bulundum. İstanbul'da bulundum. Ee, Mersin'de bulundum. Antep'te bulundum. Buralarda şimdilik hatırladığım yerler buralar ya. Kilis'te bulundum. Turnuvaya falan gitmiştik oraya.
Clash of Clans'a dönmeyi düşünmüyorum. Ee, Batuhan Eren sormuş. Konsol oyunları oynayacak mısın P S dört? Burak, Burak Kıpırdak ilerleyen zamanlarda ya. Şu an için düşünmüyorum ya. Ee, Ali Kılıç demiş ki kafanı hangi şampiyonla yıkıyorsun? Troll ama soru demiş. Kafamı şu an Clearman sanırsam ya. Yanlış hatırlamıyorsam onunla yıkıyorum. Yani evet genelde zaten ee, bir milyon T L verse YouTube bırakır mıydım? Valla bir milyon T L verse YouTube bırakabilir miydim? Valla bırakabilirdim herhalde. Şimdi yalan olmasın, Mustafa Acar sormuş. bir milyon T L çünkü benim hayatımı kurtarır. Hayatımı kurtardığı için bilmiyorum ya. Hani YouTube'u da çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hani hani bütün tanınmışlığınız gidecek. Bütün emekleriniz gidecek arkadaşlar. Bu da bir milyon T L. bilmiyorum da bir milyon T L bırakabilirdim ama şimdi samimi olmak gerekirse bırakabilir. bir milyon T L çok para. Ee... Mustafa Acar demiş ki sizin ve başka kişilerin videolarını alıp video yapanlarla düşüneceğim. Valla kimse gelip benden izin istemiyor arkadaşlar. Adam geliyor benim videomu kullanıyor. Yani hoş değil, hiç etik değil. Telif göndersek videosuna çok rahat telif gönderip o video kaldırılabilir. Kanalı sıkıntılı duruma düşer. Biz bunu yapmıyoruz ama hoş değil arkadaşlar. Böyle bir düşüncesi olanlar bizden izin istese daha iyi olur ama şimdiye kadar benden sadece bir kişi izin istedi. Muhammed, o da geçenlerde videosunu yaptı. Kimse yapmıyor. Artık herkesin kendi karakteri. Arkadaşlar bu şekilde sohbet tadında bir e, soru cevap videosu olsun istedim. Teşekkür ederim. Herkesin yorumuna bakamadım ama genel olaraktan aklınıza takılan işte YouTube'la alakalı olsun, kendi özel hayatımla alakalı olsun vesaire olsun, bunlarla ilgili sorulara cevaplamaya çalıştım. Facebook sayfasından yaptım arkadaşlar. Facebook hesabımdan yaptım. Facebook hesabımı açıklamada bulabilirsiniz. Bir sonrakini de YouTube'da bir videonun altına yapmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.